Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyim. Bu bölüm arkadaşlar efsane şeyler yapacağız yine. Her zaman yaptığımız gibi tabii ki. Arkadaşlar hatırlıyorsanız size demiştim ki canlı yayınlara başlayacağız. Ve platformu açıklıyorum. Nonolive'da arkadaşlar yayınlara başlıyoruz. Haftanın tam 4-5 günü canlı yayın olacak. Saat 16.00'da başlayacak. Yayın linkini buraya bıraktım. İlk yayınımız cumartesi günü saat 4'te. Hepinizi bekliyorum. İlk yayınımda beni yalnız bırakmazsanız çok mutlu olurum gerçekten. İlk yayına özel efsane hediyeler dağıtacağım. Steam cüzdan kodları falan böyle efsane hediyeler olacak. Cumartesi günü saat 4'te Nonolive'a hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmında da linkimiz var. Cumartesine kadar takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlar kısmına da sabitledim. Bundan sonra cumartesi gününden sonra daha doğrusu haftanın 4-5 günü saat 4'te yayındayız. En son bölümde hatırlıyorsanız gökdelenimizi bitirmiştik. Şöyle dışarıdan bir tekrar bakacağım. Görmeyenler için, izlemeyenler için önceki bölümü. Şşş, akıllı ol. Ay patlamasın. Patladı ya. O bana akıllı ol dedi ya. Görmeyenler için şöyle dışarıdan bir daha göstereyim. Öf öf. Gelmiyor değil mi? Lütfen. Öf öf öf. Tam 255. bloğa kadar gittik. Efsane ötesi oldu gerçekten. Bayağı uğraştırdı. İzlemediyseniz eğer önceki bölümü izleyebilirsiniz. Kesinlikle izleyin, kaçırmayın. Yani tavsiye ediyorum. Şimdi bu bölümde arkadaşlar zaten başlıkta ve yani thumbnail'da görüyorsunuz. XP farmı yapacağız. Enderman farmı yapacağız. Ben üşendiğim için yapamadım da video dışında arkadaşlar şu XP farmını kaldıracağım. Hiçbir işe yaradığı yok. Zaten önceki bölümde şunu da yapmıştık hala. Dediğim gibi hani önceki bölümü izlemeyenler için. Buradan hop kısa yol end yapmıştık. Böyle kısa yoldan end'e gidebiliyorduk orası sayesinde. Abi niye patlıyorlar hemen ya? Kapat kapat, uyuz oluyorum şunların açtıkları çukurlara. Şuyu da düzelt, nerede açtı? Tavuk sen kal lan içeride. Ya gözünü seveyim, yürü git. Hop. Tamam, gidelim bir uyuyalım. Bir de sabah dışarıda. Ana bu Creeper sesi duydum. Kaybol. Hemen gidelim bir yatalım. Sabah göstereceğim bir de. Önceki bölümde galiba sabah göstermemişim. Bizim buradaki yatağımız vardı ya. Bizim yatağımıza ne oldu ya? Şimdi Enderman Farmı için gerekenleri ben buraya topladım. Burası değil lan. Burası da değil. Burası da değil. Heh, buraya topladım arkadaşlar ve envanterimde var görüyorsunuz. Gerekli olan her şeyi topladım. Bir dakika, bir şeye daha ihtiyacım var benim. Dur, bu boş değil mi? Şu olan şuradalardı. Bütün incilerimizi alacağım. Burada başka yok galiba. Lan senin farmından yapacağım ben. Burada ne işim var? Kaybol bakayım.
Kaybol bakayım. Anam kediymiş, başka bir şey var zannettim orada bir an. Yani buna doldurmama gerek yok aslında ya. Bakacaktım hemen bir atacaktım da. Envanterimde kalsın. Olur yani. Şimdi şunları gönder, bunları gönder. Çürük eti gönder. Bunlar lazım. Tamam. Şimdi unutmadan şu isim etiketimize hemen isim verelim. Ne olsun? Orada şey ya, adını unuttum. Şu Enderman'den, Ender incisinden falan çıkan şey var ya. Ona isim vereceğiz de. Ama ismi hiç önemi yok zaten. Onu görmeyeceğiz bile ya. XX ver koy gitsin. Tamam. Başka eksik bir şeyimiz var mıydı? Eksik bir şeyimiz yok sanırım. O zaman gidebiliriz. Gidelim ve başlayalım o işe. Çok daha güzel olacak. Hemen şu kısa yolu da size göstereyim arkadaşlar. Efsane bir kısa yol yaptım gerçekten. Bakın hop buradan giriyorsunuz. Hop hemen bir Nether'a. End'e bu kadar hızlı giden gördünüz mü? Bakın. Kaç saniye tuttu? Hemen hesaplayın arkadaşlar. Yazın yorumlara. Ve buradan giriyorsunuz. Oh, End'deyiz. İnanılmaz şekilde, inanılmaz hızlı şekilde End'e gelebiliyoruz. Ve atladık. Hoppala. Selamlar, ben geldim. Şimdi biz ne tarafa yapsak acaba? Buradan doğru mu yapsak? Şuradan doğru mu yapsak? Buradan doğru yapacağım. Berk Muhammed'in yaptığı. Aa, burada. Muhammed'in yaptığı burada. Aynen. Aynısından yapacağız arkadaşlar, bakın. Bunun tıpatıp aynısından yapacağız. Ha neden bunu kullanmıyorsun? Neden farklı bir tane daha yapıyorsun derseniz de arkadaşlar sonuçta hepimiz hani birbirimizin yaptığı şeyleri kullanırsak hiçbir anlamı yok. Bakın bakın. Deli gibi çalışan bir şey gerçekten. Bu ne lan? Aha buraya elmas kılıç koymuş bir tane süpürücü kenar tamirli. Bize süpürücü kenar zaten vardı değil mi? Aynen. Aynen buraya da otomatik atma sistemi yapmış. Oh. Aynen bunu biz de yapacağız. Tok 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 tok. Bu cayır cayır çalışacak zaten. Şimdi gidelim biz yapmaya başlayalım. Bir anlamı yok arkadaşlar. Mesela ben Muhammed'inkini kullansam o zaman neden herkes ayrı ayrı şeyler yapıyor sonuçta? Hani bir anlamı yok. Herkes kendi yaptığı şeyi kullansın ki zevki çıksın. Herkes kendi yaptığı şeylerle gelişince hani zevki çıkar. Yoksa hani Muhammed onu uğraşmış yapmış. Sonuçta o önde olmalı. XP olarak. Hani başkası yapsın o da olsun. Hani o yapmış diğerleri hazıra konsun. Oh ne güzel. Herkes o yüzden kendi yaptığı şeyi kullanmalı bence. Birinin yaptığı şeyi diğeri kullanmamalı. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi lan ben suyu niye aldım? Durun önce lavı koyacağım. Hoppala.
Aa, gitmedin mi ya? Aha, orada bloğum mu takıldı? Ne oldu orada? Orada bir şey oldu. Vallahi orada bir şey oldu. Aa, son galiba. Sıkıntı yok. O zaman şöyle yapacağız. Ve hop. Aynen. Aşağıya doğru hepsi taş olacak. Düşerim düşerim, çok korkunç. Şu fişeği de al şuraya da. Ne olur ne olmaz. Ve burada bitiyor sanırım. Doğru yere koydum mu? Sanırım koydum. Aynen. Şimdi merdivenleri... Aa, merdiven niye almadık? Aa doğru, ben şeyden dolayı merdiven almadım. Aldım mı? Dur, Shulker'da mı? Galiba Shulker'da. Olsun, şimdi merdivenleri takmamıza gerek yok, zaten kanadımız var. 128 tane şimdi gideceğiz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hızlandırıyoruz tabii. Şimdi bloklarımı artık almam lazım. Hop, şuradan taşlarımı alıyorum. Aa, merdiven almışım bu arada yanıma. Merdivenleri de koyarız yine. Dursun. 2, 3, bir dakika, kaça kaç yapıyorduk bunu ya? 4. Yani 9'a 9 yapıyoruz. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a 9. Sonra buraya chest'imizi koyuyoruz. Hop. Sonra hollerimizi chest'imize bağlıyoruz. Tamamdır. Oh, şalkır aşağı düşecek diye çok korktum. Şunu şöyle kenara koyalım. Sonra buradan halılarımızı alalım. Üzerine halılarımızı koyuyoruz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi hemen hızlandırmaya geçeyim. Çünkü zaten hani yapımını merak ediyorsanız YouTube'a Enderman Farm'ı yapımı falan yazarak, hani Enderman Farm'ı, Minecraft Enderman Farm'ı yazın, direkt çıkar zaten.
Evet arkadaşlar, bayağı ben 3-4 saat boyunca orada XP'leri kazdım. Zaten hızlanmış şekilde izlediniz ve 383 levels. Bence efsane bir şekilde arttı level'ımız. Orası zaten bize sınırsız bir şekilde yetecek. Bayağı farklı bir XP farmına ihtiyacımız bile yok. Ben saatlerce onu AFK bırakıyorum ve kazıyoruz arkadaşlar. AFK bırakmıyorum aslında. Kenarda atıyorum film falan izlerken ben sürekli orada onlara basıyorum. 3 saat mi 4 saat mi ne, zaten hızlandırılmış görüntülerde saatte koymuşumdur yüksek ihtimal, görmüşsünüzdür. Kastım bu kadar level etti. Zaten yeterli. Daha ne isteyelim yani. Gerçekten daha ne isteyelim. Şimdi bayağı bir oldu benim sunucuya girmeyeli. O level'ı falan yaptıktan sonra da bayağı oldu. Millet neler yapmış bakalım. Bakalım neler yapmışlar. Ağaç farmı yapmış Muhammed. Sonra pazarı zaten vardı. Buraya demir farmı yapmış değil mi? Aynen, demir farmı yapmış. Sonra bunlar zaten vardı. Bu ne? Kartopu farmı mı? Galiba kartopu farmı. Aynen, kartopu farmı yapmış. Buraya uçan bir ada yapmış. Muhammed deli gibi oynuyor valla. Berk ne yapmış? Berk ağaçlandırmış bayağı. Başka başka burayı genişletmiş birazcık. Oo, buraya şey yapmış. Bunların adını unuttum. Gayet tatlı olmuş ama. Ses çok güzel ya. Vallahi ses çok güzel ya bunların. Başka bir şey yapmış mı? Başka bir şey yapmamış galiba. Aha, burayı da mı genişletmiş? Aynen, burayı da genişletmiş. Böyle fırın odası tarzında bir yer yapmış. Güzel. Hop, şöyle çıkalım şuradan. Başka Laz falan zaten artık hiç girmiyor galiba. Anlamadım. Laz aynen hiç girmiyor. ybj aynı şekilde hiç girmiyor. Emrecan zaten hiç girmiyor. Onun dışında başka bir şey yok galiba. Baturay da hiç girmiyor. Bir Berk, Muhammed, ben oynuyoruz valla. Evet, onun dışında başka bir şey yok. Arkadaşlar bir de yorumlarda yazarsanız sevinirim. Hani neler yapalım? Neler yapmamı istiyorsunuz? Gerçekten yorumlarda yazarsanız sevinirim. Çünkü bayağı artık kaldım yani, ne yapsak falan pek emin değilim. Canlı yayınlarda tek başıma hardcore serisine başlamayı düşünüyorum bu arada. Başlayalım, yorumlarda onu da belirtin. Çok tatlı olur bence. Ne yapıyorsunuz lan? Çok tatlı olur gerçekten canlı yayınlarda tek başına hardcore serimiz. Anam ben var ya kesin ölürüm. Bir de canlı yayında ölürsem çok komik olur. <laughs> Nasıl olur acaba, çok merak ediyorum. Canlı yayınları o yüzden kesinlikle kaçırmayın. Efsane olacak bence. Bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum. Bayağı eğleneceğiz. Efsane ötesi olacak. Şimdi ne yapsak ne yapsak ya, bir şeyler yapalım. Şu tarlamızı bir ekelim bu arada. Şu tarlamızı bayağıdır ekmiyoruz. Böyle duruyor. En azından ekelim de böyle dursun. Ne ekelim? Havuç mu eksek diyeceğim. Havucumuz kalmadı mı?
Ulan havucumuz kalmadıysa üzülürüm diyecektim ki burası havuç dolu. Oha, burası gerçekten havuç dolu. O zaman dur ya, havuç ekelim, havuç ekelim. Evet arkadaşlar, burayı bitirdim. Görüyorsunuz şöyle hepsini doldurdum. Sonra şu üzerinde kalanları şöyle gönder. Tamam, yemeğimizi buraya al. Muhammed geldi, thumbnail çekecekmiş. Hoppala. Burada da yazdı zaten. Tamam şimdi. Arkadaşlar size şunu göstereceğim. Bakın burada eski XP farmımız vardı. Onu kaldırdım video dışında. Gerçekten boşa yer kaplıyordu. Hiçbir işe yaradığı yoktu. Berbat ötesiydi. Bu sandıklar burada duruyor. Taşırım video dışındayken. Üşendim yani gerçekten onu taşımayı. Başka şunlar ne durumda? Allah Allah. Kafam yarıldı. Kafam yarıldı. Gerçekten kafam yarıldı. Durun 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 durun. Şimdi bu creeper'lar patlayıp chestleri falan kırmasın. Vallahi sinirlerimi bozuyorlar benim. Sen de öl. Örümcek sen de öl. Öldün mü lan? Ölsene lan. Tamam, o da öldü. Bunlar falan bayağı full herhalde. Aynen, bunlar gayet iyi durumdalar. Zaten hani ihtiyaç oldukça AFK'ya bırakıyorum ben onu. Güzel. Tarlamızı da ektik. Onu da yaptık. Onun dışında bir problem yok. Bir fener daha yapmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden Wither İskeleti kesmemiz lazım. Kafa düşürmemiz lazım. Çok sinir bozucu biliyorum ama yapmamız lazım. Bunu başarmamız lazım. Evet, şimdi düzgün bir kaleye bulmaya ihtiyacımız var. Allah, lava düştüm zannettim, yemin ediyorum. Biz nerede bulmuştuk ya o en sonuncuyu? Yeni bir tane bulsam gerçi daha güzel olur. O bizim bulduğumuz kötüydü bayağı. Hiç spamlanmıyordu resmen. Ulan nereden gideceğiz? Aha! Bunu kim yapmış lan? Bunu kim yapmış? Bilmiyorum. Hop. Kale arıyorum. Kale. Bana bir kale verin. Wither'lara ihtiyacım var. Wither istiyorum. Evet. Bir tane bulduk. Güzel. Nerede babacım bunun girişi? Hop. Burada var. Şöyle içeriye girelim. Girebiliyoruz mu içeri? Lan buradan yol varmış zaten. Enderman. Lan ne oluyor? Lan durun. Lan zırhımı mı giyseydim acaba? Şu kalkanımı alayım elime de. Niye bu kadar canım gitti?
Kafa tekte düştü mü? Anam, ben niye bastım ona? Ulan yanlışlıkla vurdum ya. Neyse kaybolun. Kaybolun kaybolun. Yanlışlıkla vurdum gençler ben size. Ulan durun, öleceğim ha. Keşke zırhımı alsaydım yanıma. Keşke zırhımı alsaydım gerçekten yanıma ya. Ulan ne saçma hareket yaptım. Ne haber dostum? Kafa düşer misin? Kafa düşse ne olurdu? Ne olurdu? Kafa düşse çok güzel olurdu. Selam. Sana da selam. Kömürleri alalım ya. Kömür lazım olur. Kumu da alacağım. Hazır kazılmış kum. Temiz. Genç adam. Oho düştü. Vallahi düştü. İki tane daha. İki tane daha. Lütfen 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 lütfen. Lütfen lütfen. İki tane daha Wither kafası düşsün lütfen. Kafam acıdı. Kafam acıdı. Dur. Burada yok başka. O zaman hızlandıralım arkadaşlar. Şöyle birazcık bulmaya çalışayım bakalım. Şükürler olsun ki arkadaşlar sonunda buldum. 3 tane oldu. Gerçekten 1 saat 20 dakika mı ne sürdü 3 tanesinin düşmesi. Birincisi ne kadar kolay düştü ama diğerleri çok zor düştü gerçekten. Çok sinir bozucuydu. Şimdi şu eşyaları bir boşaltacağım. Dur bakayım. Şunları Allah. Neredeler? Şunları şöyle boşalt. Burada bunlar var. Nedir yumrularını buraya koy. Lan sığmıyor, sığmıyor, sığmıyor. Bunu buraya koy. Ben hemen bunları bir yerleştireyim. Tamam, şimdi ruh kumlarına ihtiyacımız var. Ruh kumlarını alalım. Bu arada herkes şey demiş. Hani neden o kadar çok uğraştın Wither'ı kesmeye, şey yapsaydın ya. Nedir o? Golemleri kestirseydin ya demişler. Vallahi arkadaşlar ben bilmiyordum o muhabbeti. Yani çok kolaymış. Baktım zaten ona. Harbiden öyle kesmek inanılmaz kolaymış. Ben de o yüzden öyle yapacağım. Ama bizim bal kabağımız yok mu? Oo, bak bu kötü haber. Bal kabağımız yok ki bizim. Vallahi bal kabağımız yok. Nasıl yapacağız şimdi onu? Dur. Demirimiz var.
Şuradan demir blok yap be. Nasıl yapsak acaba onu ya? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bizimkilerden çalalım ya. Balkabağı vardır herhalde onların. Önce Muhammed'e bakacağım. İki tane balkabağı çalacağız. Nedir yani? Nedir yani? İki tane balkabağının lafını yapmasınlar yahu. Ana bunlar ne lan? Bu manyaklar <laughs> ne yapmış? Sürekli bir sürü resim koymuşlar. Ümidim o. Ümidi. Dur bakayım. Balkabağı. Balkabağım var mı? Balkabağın acaba? Ben mi görmüyorum ki? Nerede vardır? Balkabağı, balkabağı. Lan kaç tane şalkır var? Şalkır farmı yapmıştı doğru. Aha balkabağı. İki tane balkabağını aldım. Ödünç aldım. Geri koyarız, hallederiz. Tamam, bunları 3 tane 3 tane öyle koyup öyle öyle hallediyorduk. Tamam. Şimdi evimize gidelim. Evin altındaki yerden kasacağız yine. Şunu da kapatalım. Evin altında bir madenimiz var ya bizim. Orada öldürürüz. Daha rahat olur. Eve bas, eve bas. Evet, bir tane daha fener için. Geliyoruz ulan. Bir tane daha fener. Madene şuradan giriş yapalım. Arkadaşlar makasla oymak gerekiyormuş galiba ya. Vallahi ben bilmiyordum ha bunu bak. Bir şey daha öğrenmiş oldum. Hop gelin bakayım buraya. Hoppala. Aynen. Ulan ben de diyorum niye olmuyor? Dur bakayım. Golemcim şöyle gel. Lan dur, yanlış yaptık ama olsun. Dur şunu kıracağım. Lan dur şöyle koyayım bir tane. E niye olmadı? Vallahi yanlışlıkla vurdum ha sana, biliyorsun değil mi? Biliyordur ya. Dur şimdi bir tanesini de şöyle yapalım. Şuraya yine hop oluştur. Meşaleye al. Işıklandır. Dur bak bana yanaşma. Bana yanaşma.
Ulan şu kadarcık kolay şeye ne kadar uğraştık ya. Hop. Tamam. Şimdi. Sırada. İşte golemciğim şöyle git bakayım. Git lan. Ulan bir koyamadık ha. O zaman onu da şöyle yapacağım. Evet, Winter. Nasıl okunuyordu lan? Wither. Wither. Her neyse. Onu şimdi yapalım. Hop hop. Hop. Ve hop ve hop ve hop. Görüşürüz. Onlar şimdi golemler halledecek değil mi onu? Ben gidiyorum. Neler oluyor? Şuraya ben merdivenimi hazır edeyim de. Aha, vallahi golemler içinden geçiyor galiba. Lan golemleri öldürdü. Ulan ben böyle düşünmemiştim ki, zırhımı da almadım yanıma. Yemeğim nerede? Abi zırhımı almadım. Yanıma hiçbir şey almadım ya. Golemler öldü hemen. Arkadaşlar vallahi öleceğiz. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Yanıma zırhımı bile almadım. Ağzını kırayım, vallahi öleceğim. Abi golemler niye öldüremedi bunu? Ben böyle olacağını bilseydim yanıma zırhımı falan alırdım ya. Ulan olaya bak. Niye böyle oldu? Bu golemleri hemen öldürdü ya. Benim izlediğim videolarda iki tane golem bunu öldürüyordu. Allah Allah. Ulan rezil olduk ya. Ulan tarladan çıktım ya. Vallahi bunun canı gayet de yükseldi. Yandık yandık. Bu umarım evi parçalamaz. Umarım yukarı çıkıp evi parçalamaz. Tek derdim bu şu an. Allah'ım Allah'ım. Of, canı da yükseldi. Şuradan zırhımı al. Zırhım nerede? Zırhım nerede? Zırhım nerede? Heh, zırhımı al. Altın elmam nerede? Altın elmalarım nerede? Ulan altın elmam yok mu? Heh. Altın elmamı al.
Aha orada. Lan neredesin? Altın elmaya. Neredeyim anasını satayım? Sağır oldum. Kulaklığın sesi yemin ederim beni sağır etti. Bu neydi ya? O golemler niye işe yaramadı ya? İçimden geçti yemin ediyorum, böyle bir şey olamaz ya. Aklım gitti öleceğim diye ya. 383 level olacaktı olan çünkü. Abi gerçekten şaka gibi ya. Yürüyün gidelim, yemin ederim neler yaşadık biz ya. Bu nedir ya? Bıktım ya. O golemler niye hemen öldü? Vallahi anlam veremiyorum. Aklım hala orada. Canım hala gidiyor, yeter ya. Yoruldum. Gerçekten yoruldum. <laughs> Çok komikti. Ne mücadele ettik öyle. Çık çık. Hemen fenerimizi yapalım. Hop. Hop ve hop. Oh be. Bu kum buraya kim getirdi? Bu kumu buraya kim getirdi? Şunu kır. Bunda ne renk yapsak? Dur bakayım. Buna da bir renk verelim. Şuradan camları al. Ne renk olsa, ne renk olsa. Sarı olsun. Hop. Şöyle gel. Oo, sarı kırmızı olmuş oldu. Bunu böyle koyalım. Şimdi fenerleri bu arada geçici olarak böyle koyuyorum arkadaşlar. Onlara daha güzel bir yer yapacağız. Ve bam. Niye olmadı? Niye çalışmıyor? Niçin olmadı?
Niye çalışmıyorsun? Ha, üstteki. Tamam. Üstte bir tane daha varmış. Hop. Şunu kırınca çalışması gerekiyor. Bam. Ve evet. Çok da güzel oldu. Bakalım. Aynen öyle. Şimdi bu ne veriyordu bize? Kuvvet veriyor. Bu da ne versin biliyor musunuz? Hız mı verse, direnç mi verse, acele mi verse, ne verse? Direnç versin ya. Aynen direnç. Güzel. Arkadaşlar bugün bu bölümde de hem XP farmımızı yapmış olduk, hem de bir tane daha fener yapmış olduk. Bence güzel oldu. Çok da tatlı oldu. Bakalım. Aynen öyle. Çok da güzel oldular. Bunları dışarı taşımayı düşünüyorum. Çünkü hani tam ortasında da koysak çok güzel olacağını zannetmiyorum. Zaten upuzun bir binamız olduğu için fener belli olmuyor yani. O yüzden onları dışarıya taşıyacağım. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.